Merhaba, ben Furkan. SwiftUI Bootcamp serisinin bu videosunda görsel ekleme işlemine bakacağız. Dilerseniz çok uzatmadan yeni proje oluşturmakla başlayalım. Create a new Xcode project dedim. iOS sekmesi altından app'i seçtim. Next dedim ve swiftui image Bootcamp adını verip Next dedim. Ardından projemin dosyalarının kurulu olacağı yeri seçip Create dedim. Xcode örnek bir proje oluşturdu. Kendine gelene kadar şöyle bir bekliyorum. Evet, Xcode kendine geldi. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğum iki tane görselimi projemin içerine aktarmam gerekiyor. Çünkü SwiftUI'da projenizin içerisinde olmayan bir dosyayı kullanamazsınız. Dolayısıyla biz daha önceki derslerden de hatırlayacağınız üzere renklerimizi, görsellerimizi, assetlerimizi kısacası bir klasör içerisinde topluyorduk ve onlara isimlendiriyorduk. Bu klasörün adı da zaten Assets klasörüydü. Dolayısıyla ben burada iki tane hazırladığım görseli hemen içe aktarmakla başlıyor olacağım. İki görselimi seçtim. İlk önce projemden hatta Assets klasörüne geleyim. Ve gördüğünüz gibi burada App Icon ve bir adet Color'ım duruyor. Şimdi görsellerimi seçtikten sonra sürükle bırak mantığıyla içeri hızlıca bırakabiliyorum. Şimdi Xcode'umu bir büyüteyim ve tekrardan Content View kısmına geri döneyim. Hatırlayacağınız üzere geçen derslerde icon dersini işlemiştik ve icon dersinde ne yapıyorduk? System Name ile SF Symbols'ten gelen ikonlarımızı kolaylıkla image kullanarak gösterebiliyorduk. Çünkü neden? Bu da aslında bir görsel bir obje aslında. Bir yazı değil veya bir şekil değil. Dolayısıyla ben bunu image ile sağlıyorum. Şimdi assets'lerimizi de aynı şekilde göstereceğiz aslında. Dolayısıyla bizim image yazarak koda başlamamız gerekiyor. Şimdi kodlarımı bir temizliyorum ve image yazarak hemen başlıyorum. Eğer assets klasörünün içerisindeki bir dosyaya ulaşmak istiyorsak, bir görsele ulaşmak istiyorsak bizim yapmamız gereken name parametresi bulunan seçeneği kullanmak olacak. Hemen name parametresi olan image'e geliyorum ve enter diyorum. Ardından benden bir string bekliyor. Bu string aslında nedir? Assets klasörünün içerisindeki görselimin buradaki adıdır aslında. Ben buraya vazo değil de işte ASD ASD yazsam da ASD ASD yazıp içeride çağırıyor olacaktım. Şimdi ben buraya tekrardan bir vazo yazıp bırakıyorum. Content View'ıma geri dönüyorum ve burada içeriği temizleyip çift tırnaklar içerisinde adını belirtiyorum. O da vazo. Gördüğünüz gibi vazoyu yazar yazmaz Assets klasöründe tanımlı olduğu için hemen ekranda ön izlemesini görüntüleyebiliyoruz. Ancak fark ettiyseniz burada görsel boyutundan da olacağı üzere ekrandan taşmalar yapıyor. Peki bu taşmaların önüne nasıl geçebiliyoruz? Şimdi bu taşmaların önüne geçebilmek için resizable adında bir parametre var.
Daha doğrusu parametre, metot diyebiliriz. Metot var. Bu metodu kullanarak ekrandaki güvenli alan içerisinde kalabiliyoruz. Hemen uygulayalım. Nokta, bakın hemen çıktı. Resizable dedim ve artık görselim oran olarak değişmiş olsa da burada göreceğiniz üzere bakın şurada bir beyaz alan var ve altta bir beyaz alan var. Burada safe bir area'ya, yani güvenli bir alana sıkıştırılmış oldu. Şimdi şöyle yapacak olursak Options tuşuna basıyorum. Bakın soru işareti çıktı bu Resizable'ın üzerine gelince. Tıkladığım zaman burada bana Resizable'ın ne işe yaradığını açıklıyor. Diyor ki görüntüyü kendi alanına sığdırmak için yeniden boyutlandırır. Yani kendi alanı dediği şey nedir? Buradaki güvenli alandır arkadaşlar. Şimdi peki ben buna istediğim bir boyutu veremez miyim? Elbette ki verebilirim. Nasıl yapıyorduk? Daha önceki nesne oluşturmalardan, işte text'teki işlediğimiz alanlardan veya icon'daki işlediğimiz alanlardan hatırlayacağınız gibi nokta frame metodumuz vardı. Nokta frame metodu bizden yükseklik, genişlik ve alignment gibi zorunlu olmayan parametreler bekliyordu. Dolayısıyla ben bu frame'i kullanabilirim. Şimdi frame'i yazdıktan sonra hemen width ile başlıyorum. Diyorum ki örneğin bu 300 yüksekliğinde olsun. Pardon, genişliğinde olsun. Yüksekliği ise atıyorum 200 olsun dedim. Gördüğünüz gibi hemen hızlıca şeklini aldı. Şimdi baktığım zaman yine bu şekilde aslında görsel, daha doğrusu kendi oranlarında değil, dolayısıyla basıklık oluyor. Peki ben bunu bu frame içerisinde basık olmadan kendi orijinal haliyle nasıl gösterebilirim? Bunun için iki tane parametremiz vardı hatırlarsanız. Bir tanesi scale to fit, bir tanesi de scale to fill özelliğiydi. Bunları kullandığımız zaman ne yapıyor? Tekrar bir bakalım. Gördüğünüz gibi scale to fit, scale to fit hemen frame'e göre bir şekil aldı. Yine fill yapalım. Fill yaptığımızda da yataydaki konuma göre genişleyerek şekil aldı. Şimdi burada bir de şunu düşünelim. Şuraya fit yapmak istiyorum ben. Burada şimdi şunu düşünelim. Ben bir haber uygulaması yapmak istiyorum ve işte görsellerimin kenarlarında böyle birazcık oval olmasını istiyorum. Bir radius vermek istiyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Yine her şeyde olduğu gibi, daha doğrusu çoğu şeyde olduğu gibi bunun da birden fazla yöntemi var. Onlardan bir tanesi şu. Nokta corner radius dediğiniz zaman sizden bir radius değeri bekliyor. Yani diyor ki ben bunu ovalleştireceğim, köşelerini ovalleştireceğim ancak bana bir float değer ver diyor. Peki diyorum, ben de diyorum ki örneğin 20 olsun ve bakalım nasıl uygulayacak. Şöyle yapalım.
Evet. Frame'den önce bunu tanımlamam gerekiyor. Yoksa uygulamıyor arkadaşlar. Bunu da unutmamanız gerekiyor. Bakın 20 verdikten sonra corner radius'una hemen köşelerini oval biçime getirdi. Peki bir de başka yöntemlerimize bakalım. Şunu yorum satırı haline getiriyordum. Nasıl yapıyordum bunu? Comment soru işaretiyle yapıyorum. Ardından enter dedim ve diyorum ki clip shape. Clip shape benden bir şekil bekliyor. Ben diyor ki ben bunu neye benzeteyim diyor. Bunu yapabilmek için ne yapıyoruz? İşte circle'ımız vardı hatırlarsınız. İşte ellipse'imiz vardı, rounded rectangle'ımız vardı vesaire vesaire. Birden fazla şeklimiz vardı. Ben hangi nesneye benzetmek istiyorsam, hangi nesneye o çerçevenin içerisine almak istiyorsam onu yazıyordum. Şimdi ne yapacağım burada? Circle dediğim zaman gelip nesnemi, daha doğrusu görselimi, image'imi o çerçevenin, o nesnenin içerisine tıkıyor. Ona göre şekil aldırıyor. Yine birkaç tane daha yapalım. Clip shape yapalım. Ve diyelim ki rounded rectangle olsun ve bakın corner radius'umuz burada kapalı. Bunu rounded rectangle'ın özelliği olarak vereceğim. Dolayısıyla ben burada geliyorum ve diyorum ki corner radius diyorum. Corner radius'ıma da 20 özelliğini atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hemen oldu. Hemen köşeler yuvarlanmış oldu. Hatta bir tık daha büyük yapalım. Şöyle daha rahat görebilmek için şu uygulamayı da birazcık büyüttüğümüzde daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi hemen yuvarlandı. Ayrıca yine çok fazla tekrar yapmak istemiyorum ama son olarak clip shape deyip ellipse de verebildiğimizi göstermek istiyorum. Tabi burada nesnenin büyüklüğüyle alakalı bir problem yaşıyoruz. Bunun için ne yapabiliriz? Örneğin genişliği bir 500 yaparsak bir tık daha rahat görülecektir diye düşünüyorum. Şuradan kaynaklı bir problem yaşıyor olabiliriz. Evet. Tamamen ondan kaynaklı. Scale to fit yaptığımız zaman sanki bir çembermiş gibi davrandı. Peki bunu da kapatalım hemen ve sonraki işlemimize bakalım. Şimdi arkadaşlar bizim görsellerimiz sadece cihazda tuttuğumuz, yani uygulamanın kendi içerisinde gömülü olarak tuttuğumuz dosyalar olmayabilir. Ne olabilir? Ben bu görselleri bir URL yardımıyla da alıyor olabilirim. Yani internetteki bir görseli telefonumun içerisinde göstermek isteyebilirim. Bu gibi durumlarda ne kullanacağız? Ona birazcık bakmak istiyorum. Hemen dilerseniz şurayı bir yorum satırı haline getirelim ve Uygulamanın içerisine yeni metodumuz olan, yeni objemiz olan async image ile bakalım. Şimdi async image benden gördüğünüz gibi bir URL bekliyor sevgili dostlar. Yani diyor ki sen internetten aldığın o görselin URL'ini bana ver. Ben bunu uygulama içerisinde göstereceğim. Peki hemen enter'layalım. Bakın burada benden bir string beklemiyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Burada benden URL objesi bekliyor. Enter'layalım, tamam mı? Şimdi soru işaretini siliyorum ve burada bir parantez açıyorum. Ve burada artık benden URL bakın ne isteyecek? URL benden artık bir string istiyor. Geldim bu string'i sildim, tırnaklarımı açtım ve hemen internetten bir tane görsel bulup geliyorum. Hemen bir tane görsel buldum ve buraya yapıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hemen görselim buraya geldi. Şimdi burada image ile async image'i ayıran bir şey var. Async image dediğimiz şey internetten veri çektiği için bir indirme işlemi yapıyor ve gecikme olabiliyor dostlar. Dolayısıyla bu yüzden aslında async image deniyor ve burada image'deki gibi resizable, scale to fit vesaire bunları farklı bir işlem yaparak yapmamız gerekiyor. Bu da nasıl oluyor? Şöyle arkadaşlar. Burada image'imin, async image'imin daha doğrusu parantez açıp kapattığım noktada, en son noktada yani burada bir süslü parantez açmam ve kapatmam gerekiyor. Buraya da örneğin image in image diyorum. Ardından aşağı doğru iniyorum ve artık burada tanımlamamı yapabiliyorum. Nokta image nokta resizable artık geldi gördüğünüz gibi. Sonrasında ne olacak? Hemen şunu aşağıya indirelim. Bir aşağı daha indim. Nokta frame diyelim örneğin. Yine bir boyut verelim ki düzgün dursun. Width'ine frame. Yanlış bir şey mi yaptım diye bakıyorum. Width 500, height 200 olsun. Evet. Gördüğünüz gibi 500 ve 200 verdiğimde yine şeklim o frame'de oluşmuş oldu. Dilerseniz bu frame'i burada vermek zorunda değilsiniz. Ama resizable'ı burada vermek zorundasınız. Şimdi frame'i buradan alıp süslü parantezimizi açmıştık ya. Bunun dışarısında tanımlayabiliyorsunuz. Bu da ek bir not olarak kalsın. Az önce çıkmamasının sebebi onda olabilir yani. O yüzden söylüyorum. Şimdi burada tabii yine üstten hatırlayacağınız gibi scale to fit özelliğini verebiliriz. Sonrasında clip shape özelliğini verebiliriz. Ne diyebiliriz? Örneğin circle olsun.
Circle özelliğini verdim. Bakın, internetten gelen bir görsel burada gösterildi. Bunu nerede kullanabiliriz? Tabii ki de örneğin bir işte profil sayfası tasarlıyorsunuz. Instagram'ın profil sayfası olsun. Şimdi buradaki bütün görseller uygulamanın içine gömmenin bir imkanı yok. Milyarlarca data var, milyarlarca görsel var. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Biz bunları internetten bir API yardımıyla çekiyoruz. Ve bu API dediğimiz şey de bize bu URL'leri string olarak sağlıyor. Biz de bu stringleri gelip burada bir değişken gibi kullanarak görselin ekranımıza görünmesini sağlıyoruz. Peki sevgili dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Aklınıza takılan bir soru olursa lütfen yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.